Ne oldu oğlum? Hı? Ne? Ne var? Ne var oğlum? He? Ne oldu? Erken değil mi daha? Çok erken. Ha çocuğum, ne istiyorsun? Ne oldu? Daha sıcak ama. Erken değil mi daha? Ha? Erken değil mi? Erken değil mi? Hı. Bak, sokağa mı bakacağım? Gel bakayım buraya. Otur oraya. Otur. Aferin. Ne istiyorsun? Çok erken değil mi daha? Ha? Gitmek mi istiyorsun? Sokağa mı gideceksin? Bak. Heh. Sokağa mı istiyorsun illa? E temizlik yapıyorduk. İyi bakalım, hadi gel giyin. Tamam, hadi gel. Hadi gidelim o zaman.